Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte yirmi bir Mayıs iki bin yirmi üç Pazar gününün Süper Loto çekiliş sonucuna bu videomuzda beraber bakacağız. Sizler hafta Salı, Perşembe ve Pazar günleri saat yirmi bir otuzdan sonra anında Süper Loto çekiliş sonucunu öğrenmek için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayıp yirmi bir Mayıs iki bin yirmi üç tarihli Süper Loto'yunda çıkan numaraları teker teker sizlere izah edeceğiz. on, yirmi dokuz, kırk beş, kırk dokuz, elli altı, elli yedi bunlar bizim şanslı altı adet numaramız. Eğer bu şanslı altı adet numaradan iki, üç, dört, beş ve altı bilirseniz bildiğiniz sayı büyüklüğünde ikramiye kazanabilirsiniz. Süper Loto oyunun kolon bedeli altı liradır. İster Milli Piyango bayilerinden isterseniz de Milli Piyango'nun internet sitesi uygulaması üstünden bu oyunu oynayabilir. Kazandığınız ikramiyeleri de buralardan tahsil edebilirsiniz. Ee, yarın saat yirmide on numara var. yirmi bir otuzda Çılgın Sayısal Loto. Ee, Salı e, yirmi bir otuzda tekrardan Süper Loto çekiliş sonucuyla karşınızda olup tüm numaraları teker teker sizlere yeniden izah edeceğiz. yirmi bir Mayıs iki bin yirmi üç tarihli Süper Loto oyunda çıkan numaralar bunlar. Süper Loto nasıl oynanır, oynanma şartları, e, oynamak için kaç para gerekli ve oynamak için, e, hangi, e, bayileri kullanabilirim gibi sorulara yanıt verdik. E, sizler için kolon tahminleri yaptık. Fani Bey'in YouTube kanalımızı açarak o tahminlerimizi izleyebilirsiniz. YouTube kanalımızda videolar bulunmaktadır. Siz değerli izleyicilerimiz o videolara erişim sağlayıp Süper Loto ile ilgili yaptığımız tüm değerlendirmelere, e, erişim imkanına sahip olacaktır. Umarım yirmi bir Mayıs iki bin yirmi üç Pazar günkü Süper Loto oyunda istediğiniz tüm numaralar çıkmıştır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.